Ay. Evet, şu an yağmur yağıyor. Egemen müjdemi isterim. Artık burası da benim evim oldu. Ay, o yüzden yağmur başladı, hemen gitmemiz lazım ki öyle burası. Böyle. Aşağıki zaten girebiliyoruz da. Zaten önemli değil o. Bak burası da. Bak aç. Umarım tek elimle açarım. Örümcek mi sarmış oğlum? Evet, burası da bizim. He, yağmur damlıyormuş, tamam. Burayı
Özür dilerim Şahin yenge, affet beni kurban olayım ya.
Evet, burası da Şahin yenge. Önemli zaten ev toplumda. Ben geldim, korkutma beni Şahin yenge. Oh, çok iyi. Oo, tamam, yok bir şey. Şu an tabletim her yerim şey oldu. Arkadaşlar şu an biraz cesaretlendim şu an ama. Görüyorsun, burası da bizim evimiz ya. Öyle. Tabletimi buraya koymam lazım. Anamın ruhunu ortaya koyuyorum. Evet, tabletimi şu an yağmurdan ıslandı ama umarım düzelir. Kendine gel tablet. Tablet kendine gel, dur. Burası çok güzel bir ortam ama birazcık bulanık gördü. Şöyle oluyor. Bulanık burası işte, bulanık bulanık bulanıktan çık. Tamam, burası da az demiştir ortamda. Böyle kaynaktır. Bismillah.
Abartma lan, o kadar örümcek ağ yok. Burası da bizim oturduğumuz zaman. Buradan da böyle bakmıştık ama tablet şu an kendine gelirse ama şu an hiç gerek yok. Tablet şu an kendine gel. Ha şey bulanık şey açıkmış o yüzden. Şey pardon. Ay ne diyorum ben? Bulanık kapalıyım yani, açtım sonra tekrar üzerinden neyse. Burası da mutfağımız yani, çok güzel bir mutfağımız ya. Ne? Korkma Berat, yağmur yağıyor, atıştırıp buradan da burası da bizim salonumuz yani, çok güzel salonumuz burası. Burada da şeyler var hatta göstereyim. Burada da benim süslerim var yani, benim burada süslerimi burada kimse bir şey yapamaz. Burada da benim şu özel takımda takımlarım var olduğu için burası birazcık kullanılmış o kullanım zaten. Burada da ampul var. Ampul yani. Şu an ampul yani, bak şimdi bak hatta bak çalışıyor. Vallahi bak ciddi bak. Bak çalışıyor. Evet şu an elimizde şu var. Evet şu an buraya asacağız. Ama nereye? Buraya. Şunu buraya bir koyalım da. Tamam olsun, önemli değil. Yani kazara olmuştu. Burası da mutfağımız. Burada da şey var. Sofra bezi var. Onu da kullanıyorum. Burada da bulaşık, pardon bismillahirrahmanirrahim, yok bir şey yok. Burada bulaşıkları yıkayacaktım ama elektrikler yani sular kesildi olduğu için yıkama için vazgeçtim. Burası birazcık şey burada nasıl diyeyim, yıllardır yağmurdan dolayı yani kömeleşmiş yani. Elektrik çalışmaz, hiçbir şey çalışmaz. Buzdolabının içinde neler var diye onu göstereceğim size. Umarım bir şey çıkmaz. Yok bir şey, yok yok. Evet burada işi ne çok güzel bir şey var. Bu da bu bayatlaşmış yani. Kapansana bir adam. Ben seni Yalçınlar'da falan aldım oğlum, dur kapansana. Ama kapanmıyorsa kapanma be. Sonunda be kapattım. Burada korniş. Bismillahirrahmanirrahim, yok bir şey Şahin'i. Her neyse burada korniş ne düştü olduğu için hocam deprem oldu. Burası da odam çok güzel oldu.
Bu poşeti oraya bırak. Evet şimdi sağdan sağdan ayağımızdan girelim. Burası da benim odam ya. Şöyle göstereyim odam yani. Şurada da bizim şeyimiz var. Neyimiz vardı? Çözemiyorum abi. Çözemiyorum. Konuşamıyorum. Edebi de edemiyorum. Burası da benim odam yani. Odamın güzel. Değil. Yani burası benim odam olabilir yani. Baksana kapıyı. Bir ya bak. Evet, odam bu şekilde. Burada da işte bir şey. Evet, burası hayvanların için bir hayat yeri. Çünkü burası bir hayat hayvan. Ona göre burada da bizim şey var. Bizim Hüsamettin var. Burada. Ne yapıyorsun Hüsamettin? Ne yapıyorsun uşağım? Bu perdeyi açık bıraktım çünkü bu perdede güneş girsin diye. Şu an ev içerisi bayağı rutubet olabilir çünkü rutubet zaten yani. Burada ne oldu? Anne! Şimdi burada ne olduğunu göremiyorsunuz bak. Göstereyim hatta bak. Bunun altında halı var ya. Halı var olduğu için bu halıyı burada göremezsiniz. Benden söylemesi zaten. Egemen'e sana sesleniyorum. Egemen'e sesleniyorum. Şu ortama bir baksana. Şu perde bir çekemedim daha. Ha? Neyse ben gelince çekerim onu, merak etme. Önceden bu kapılar turkuazmış aslında. Merhaba Kilal beyefendi. Dişi önceden bundan turkuazmış aslında. Bak şu bak yerlerde turkuaz şey desenleri görüyorsun. Şurada turkuaz var. Önceden burası kapılar turkuazmış. Sonra da kapıları boyamışlar yani. Öyle boyamışlar. Burada da şey anneannemden getirtirdi. Dedim sandalye burada duruyor yani. Buraya koydum yani yok. Bu sandalye aynı ama anneannemin aynısından da burada da varmış ama sonra burada unutulmuş yani gitmiş yani. Yani evimiz baya çok güzel, bir ortamlık çok güzel. Nadir de bulunur ama evim çok güzel olur değil mi? Burada benim şöyle bir dualsım var bak. Böyle tavus kuşu figürü müdür nedir? Anasını ya da annesi. Burası da dualım var. Yani bunu da ben koydum hatta bunu şöyle. Şunu ben koydum yani. Ben koymadım ama bunu ben ilk fark ettiğim zaman da ben önceki videoda hatırlarsınız yani. Buralar dağınıktı böyle. Şu ömürcek aralar vardı, temizledim onların hepsini. Temizledim. Burayı da ben çok dekorasyon yaptım ya. Öyle bu ampulü ben şuradan nereden diyeyim? Şu öbür odadan vardı şu. Az önce gösterdim ya oradan ama tamam. Nerede kalmıştı? Bunların içine bakıyorduk.
Tamam, bu kadarlık yeter.
Buralar falan filan yosun olmuş bak. Bak göstereyim bak. Yosun olmuş. Cidden. Bak gördün mü abi, yosun olmuş buralarda. Yağmurdan dolayı öyle. Yosun o. Ne buralar? Yani öyle. Şimdi söylemek çok güzel bir şeydir ama
perdeyi kapatmaya gidiyor.
Abur cuburlarımı aldım. Ben burada oturmayacağım. Hani kalacağım. Yani öyle. Rahmetli komşunun ruhunda beraber barışmaya gittik. Yani geçenlerde o çok kızmış bana. O yüzden ne neymiş efendim? Çok değiştim diye öyle şey demiş. O yüzden öyle demiş. Sonrasında işte onu özür dilemeye gittim. O yüzden ben buraya için geldim. Yani tanıtıyorum. Yani Egemen'e göndereceğim ben bu videoyu öyle. Bir şey yapacağım dur. Allah. Kusura bakma, affedersiniz de burada yağmur yağdı olduğu için fırarası labın anasını, yani anasını sildim demek yani. Böyle güzel de temizledim. Burada da kardeşi var yani, duruyor zaten öyle. Ne oluyor? Buralar falan filan tehlike olmuş burada bro. Buraya yani bu sandalye burada duruyordu yani. Burada yaşlılar işte ahirete çıktıktan sonra buradaki eşyaların hepsi kalmış yani. Ne yapıyor? Bu bardaklar var yani burada çay bardak, burada şey malzemeler var yani. Burada sofra bezi var ama sofra bezinin anası ağladı çünkü arkasında örümcek soymuş yani. Şu duvarlara baksana abi çok. Burada da Sami Aga'dan kalma ayakkabılar var. Yani bu Sami Aga giyiyormuş galiba ya da bu. Ay çekti çekti. Merdenden zarnım zarnım mermerler zarnım. Hukuk mücadelesine göre bu tavanın değişmesi lazım. E baksana rutubet olmuş ana.
Bu halıyı kim birisiydi ya?
Burada evet. Komşu ne dedi? Şahin Engin ruhu burada var dedi. Yani yok olmamış. Burada şey var mesela. Önceden yerde bulmuştum. Başkaları çıkarmıştı. Önce sonrasında ben bunu geri taktım. Burada şey tesbih asıyorlarmış. Yani tesbih olduğuna göre burada tesbih ipleri var. Yani burada kalıp bu torunu burada otursa bunları koparıp atar yani. Bunları çöpe atar yani. Çöpe atma ihtimali var mı? Var. Yani alsam mı almasam mı? Tam şu bak, şu askılı bak şuraya açacağım. Şuraya takacağım ben. <laughs> Baskılı mega makla. Şimdi bunu böyle koyduk.
Kapanma. Ha tamam. Şimdi bunu nereye koyacağız? Şöyle koyacağız herhalde. Bunu böyle koyacağız galiba. Koymaya başardım. Ya da başaramadım. Bunu mesela bunu milleti görürse çok ekip kardeşler gibi olur değil mi? Aa, iyi.
Oh, manzaraya bak ya.
Benim dışarı çıkasım geldi hemen şu yiyecekleri alalım. Ben kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Hadi bakalım. Ana. Ana. Ay şu pencere kapatmayı unuttum kız. Ya of, yine yağmur yağıyor ya. Hadi bakalım, ıslanmadan gidelim hadi hadi. Hadi. Görüşürüz Şahinde.
Anne çok ısınıyorum.
Buradan bir şekilde yağmur yağıyor, yağmur yağıyor. Yok, yağmur yağıyor, yağmur yağıyor. Ay perdesini de açık bıraktık ama neyse gelince kapatırım. Şunu. Lan yağmur yağıyor. İmdat. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Bugün yağmurda ıslanıyor. Yola bak yola. Yol 2000 yılı ıslanmamış yani yolundan belli. Burada olur galiba. 20.66. Evet. Anam. Ya yarım sırılsıklam oldu
ya. Of.